Evet, nasıl buluyorsunuz yeni dişlerinizi?
Ay çok harika. Çok harika.
Nasıl oldu peki? Bütün süreci bir anlatır mısınız? Kısaca.
Çok mutlu oldum. Çok güzel emek verdiniz, çok emek verdiniz ama çok harika oldu.
Öyle mi? Rahat mı?
Siz bir tanesiniz. Ömür boyu dua edeceğim. Gelirken yine dua ettim size.
<laughs> Oldu.
<laughs> Allah sizi hep mutlu etsin.
Sağ olun.
Çünkü insanları çok mutlu ediyorsunuz doktor bey. Ben çok çektim. Bana çok çektirdiler. Yani bana göre siz bir tanesiniz. Türkiye'de de bir tanesiniz. Dünyada da.
Sağ olun.
<laughs> Beni çok mutlu ettiniz siz.
Peki, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Herkese tavsiye ediyorum.
Sağ olun.
Herkese sizi söylüyorum.
Sağ olun. Çok mersi.